Çok güzel yollardan geldik. Gördüğünüz üzere arabanızın karterini seviyorsanız tavsiye etmem. Bizim arabalar gördüğünüz gibi yere yakın arabalar. Barış abim bütün çukurları topladı sağ olsun, su birikintileri.
Gelirken nasıl sıçrattın görmüyor musun?
Abi ben hiç suya girmedim abim. 4 tane misafirimiz var, gel. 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 Heh. Heh. Oh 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 oh. Aslanlar bunlar, aslanlar. Hani neredeler?
Yol güzel. Binek araçla gelinir. Sadece birkaç yerde dikkat istiyor.
Evet.
Ama yağmurlu olunca işler değişebilir.
Evet, kesin.
Yağmurluyken girmeyin.
Samandere'den çıktıktan sonra sol tarafa girseydik Sinekli Yayla'ya.
Hı hı.
Yani Abant'ın hemen üzerine çıkmış olacaktık.
Hı hı.
Biz Samandere'ye geçtikten sonra hemen sağa girdik. Yani yürüyüş parkuru değil de araç yoluna girdik.
Evet.
Kocayayla'ya geldik. Hava keskin. Çam, köknar.
Evet kardeşim, ayı yatağı olduğu söyleniyor.
Yani öyle deniyor.
Akşam hareket olur mu?
Bakalım. Hayırlısı.
Yani baksana, Windows XP ana ekranı gibi.
Aynen.
Kurt geldi, kurt çek.
Ne oldu? Ne dedin onlara?
Kurt geliyor. Kokusunu aldık.
Evet.
İlk ben aldım ama. <laughs>
Hani? Geldiğimizden beri köpekler bir şey havlayıp oradan doğru gidiyor. Su kaynağımız var çok şükür. Az sonra şuradaki çoban abimizin yanına gideriz. Biraz onunla muhabbet ederiz. Burası hakkında bilgi alırız. Burayı ondan iyi bilen yoktur herhalde. Hava aşağıda 21 derece, yukarıda 15 derece. Çekeyim mi?
Evet, Alplerden bir fotoğraf.
Su kaynağına yakın. Burası daha az esiyor abi.
Ama
Dostum şimdi güneş batmak üzere.
Sabah ısınırız ya bence.
Evet.
Ama şöyle bak, şu ara var ya, çoban abinin olduğu yer.
Aha.
Orada esmeyebilir. Bak bura biraz daha korunaklı. Oraya göre.
Evet, orası çok esiyor. Burada daha önce birisi ateş yakmış zaten. Şurada bir çoban abi gördüm. Şimdi bir çoban teyze gördük. Etrafı arkasında 5-6 tane köpek var. Muhtemelen bunun yavrusu. Şimdi ondan yana doğru bir gidiyorum. Bir selam verelim bakalım. Selamünaleyküm. Teyzeciğim nasılsın?
Allah'a şükür teyze, bizdeyiz.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün bu yaylanın misafiriyiz.
Olur. Ha, siz nereden geldiniz?
Sakarya'dan var, Zonguldak, Yalova, Bursa. Bunlar daha yeni mi doğdu? Ne kadar tatlı bunlar böyle.
Yeni yakında.
Baksana Samet. Şuna bak tosuncuk.
Ben şu çam ağaçlarına doğru bir adım ya.
He.
Merhaba teyze.
Aleykümselam, hoş geldiniz hepiniz.
Oh.
Bunlar ne böyle ya?
Böyle diyor, oradan
Gelirken ilk gördüğümüz yayla var ya.
Oh yayılmış.
evler gördüm. Bizim evler işte.
Ha öyle mi?
Keyfi yerinde.
Ha, koca evler onların.
Muharrem nasılsın? Yanakların ne güzel senin öyle.
Yaylada ne olacak?
Değil mi? Yayla çocuğu oldu belli.
Yanıyor güneşte.
Aynen.
Yanmaktan öyle.
Muharrem misketin çok güzel. Dağ bisketi mi o? Hep çamur her yere.
Hı.
<laughs>
Bak hepsi benim gölgeme yattılar.
He.
Ben eteğimin altlarına çok ileri, ben kaçayım bir daha gel.
He.
Güneşten kaçıyorlar. Bunun cinsi çok güzel ya bunun.
Cinsi güzel de koca da buraya ihtiyarladı ya.
El salla bakayım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Bak.
Hoş bulduk. Nasılsın amcam, iyisin?
İyi, sağ olun. Siz ne?
Çadır kuracağız.
İsmail amca ayı görmüşsündür burada.
Ya ayı ben görmedim mi var ayı.
Hmm.
Akşam aşağıda bizim evin üst yanına kadar gelmiş.
Kurt?
Dün akşam mı?
Hı hı.
Dün akşam.
He, ama köpekler olunca gelemediler, yanaşamıyorlar.
Hmm.
O zaman biz köpeklere bir iki tane ekmek atalım da bu gece bizde kalsın.
Köpekleri gönderelim o zaman biz.
İsmail amca, buranın en az esen yeri neresidir?
He.
Bu taraf mı?
En esen yeri depe olmayan yer bak. En fazla esen yer de o masanın olduğu yer. Masanın orada durulmaz zaten. Medeni adamlar orayı mahvetmiş. Bir incelen de bak.
Hadi ya.
He.
Şişleri topladım attı. Tamam yapın yapın ama hiç olmazsa pisliğini.
Aynen. Aynen.
Tabii ya.
Yani şimdi şurada ateşleri varken gelip şuraya yakmak yanlış olur yani.
Ya. Mübarek adam orada yemeğini ye iç. Adama bir de dua et, Allah razı olsun de kalk git. Temize de git.
Aynen öyle.
Duayı öyle yapmana ne hakkın var yani? Bu otu ben yemeyeyim, hayvan yiyi bak dedim. Şöyle çimeni bir gez bak dedim.
Gerek yok ya, bir de dediğin yakılmış yer var.
Ya habire ateş yanan yere bir daha yak. Ne olmuş yani? Bir habire bir habire. Masanın yanına vardığın zaman bir sayın bak.
İsmail amcayla da bayağı bir muhabbet ettik. Çobanlıktan konuştuk. Kendi işimin patronuyum diyor. Karışan yok, eden yok diyor. Bu hayvancılıktan kendisini emekli de etmiş. Şimdi arkadaşlarla çadır kuracak yer arıyoruz. Burada da bir su kaynağı var. Burası diğer yerlere göre biraz daha az alıyor. Düzlüğü nasıl? Biraz eğim var, tatlı bir. Yayla insanıyla tanışmak, muhabbet etmek çok güzel. Yani buraları doğal güzelliklerini görüyorum. Bir mutlu oluyorum. Sonra keşfetmek, yeni insanlarla tanışmak, özellikle yerli insanlarla, lokal insanlarla tanışmak o ayrıyetten mutlu ediyor. O bütün telaşeden sıyrılıyorsun. Burası da ilk izlenim, ilk intiba çok güzel. Harekete geçme vakti. Burası üşengeçlik kaldırmıyor. Yemeğimizi hazırlayacağız, çadırımızı kuracağız. Akşam için biraz odun toplarız. Şimdi çalışma vakti. Karıncaların yaptığı bir metropol. Şöyle yakından göstereyim size. Hala yukarı doğru çıkartıyorlar. Samet kardeşim bunun daha büyüğünü de görmüş herhalde.
Karınca yuvası. Hatta bir tane belgesel izlemiştim.
Hı hı.
Bu şey yapıyorlar ya, karınca yuvaların içine kurşun gibi bir şey.
Kurşunu eritip hemen kurşun koyuyorlar.
Bunların bacaları falan var. Böyle işte hava girişleri, pis havanın çıkışı falan.
Ha, sonra çıkartıyorlardı böyle değil mi?
Gök. Bunlar biraz modern karınca mı?
Metropol yapmışlar bunlar.
Kocayayla gökdelen dikmişler.
Aynen. Arkadaşlar özellikle Sakarya, Düzce, Bolu bu üçgen yayla cenneti. Ve buradaki yaylaları teker teker gezmeye çalışıyoruz. Bir kısmını yürüyerek geçiyoruz. Bazen günde 16 kilometre, 17 kilometre yol yapıp 3-4 tane yayla görüyoruz. Yarın da muhtemelen çevredeki Sinekli Yaylası dahil olmak üzere diğer yaylaları göreceğiz. Şimdi çadır yerimizi belirledik. Mümkün olduğu kadar sizin için video haline getirip size sunuyoruz. Beğeniyorsanız beğen butonuna basın. Bu tarz videolar da ilginizi çekiyorsa kanala abone olun. Sizinle beraber memleketi yayla yayla gezelim. Evet arkadaşlarla görev dağılımını yaptık. Buraya mutabık kıldık çadır için. Arkadaşlar kolay gelsin. Tüpümüzü koyduk. Rüzgar estiği için etrafına şöyle bir çeper yaptık. Ziyaretime Mert geldi. Mert nasılsın?
İyi.
Mert'in korumaları, arkadaşları. Demin ne güzel seviyordun. Uzaktan baktım sana, kucağına almışsın. Mert, nasıl, hayvancılık zor mu? Dedenin peşine gidiyorsun.
Ben inekleri var.
İneklere mi bakıyorsun? Babanın inekler mi? He. Mert'in çocukluğunun geçtiği yer. Muharrem'in abisi Mert. Muharrem'in yanaklar da al al. Sen ne cebinde ne topladın? Yaprak mı o? Ne yaprağı?
Ağı yap.
He?
Ağı yap.
Ne işe yarıyor?
Hiç ondan oyuncak.
Nasıl yapıyorsun ki merak ettim.
<laughs> Para yapıyoruz zamanlar.
Allah Allah. Kaç para var şimdi orada?
Burada 4 milyar var.
4 milyar var. Sen zenginsin, buralara para dolu çünkü baksana. Her gün topluyor mu 4 milyar? Biriktirince ne yapacaksın?
Böyle Muharrem'le oyun oynuyoruz. Bir şey alıyoruz ondan. O benden bir şey alıyor, ben ondan.
He, paralarla alıyorsunuz. İyi, ne güzel. Hanginiz daha zengin? Muharrem mi zenginsin sen mi?
<laughs> Ben
Sen daha zenginsin. <laughs> Banka nerede? Nereden alıyorsunuz parayı?
evlerin yukarılarında var.
He. Siz çok zenginsiniz ya. Burada güzel bir hayal dünyanız var. Baksanıza. Arkadaşlarınız var, paranız var. Gerçi paraya da ihtiyacınız yok ki sizin burada. Her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Sütü, yoğurdu, yemeğinizi.
Burada da 400 lira var.
Mert bugün bizim misafirimiz. Arkadaşlar. İnşallah soframızı zenginleştireceğim Mert. Sen gibi bir misafiri ağırlamak, hele ki böyle paralı bir misafiri ağırlamak bizim için şeref. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynamak üzere. Şurada göstereyim size. Yayladan geçerken teyzem bize peynir vermişti. Köy peyniri. Sağ olsun teyzem 400 gram fazla koymuştu. Normalde 1 kilo istemiştik. Bir tanesi de farklı bir yayladaki teyze de hediye etmişti. Hepsini katıştırdım. Biri tuzlu, birisi tuzsuz. Makarnamız da oh olmak üzere. Arkadaşlar afiyet olsun.
Teşekkürler. Eline sağlık.
Muhlamalı makarna oldu biraz. Evet, yemeğimizi yedik. Ateşimizi burada yakacağız. Biraz kuru odun topladık gece için. Tayfun hamağını kurmuş. Akşam bakalım nasıl hareketli olacak mı? Seslere duyarlıyız. En son kampta çakallar basmıştı ki artık bu bizim için normal. Bu kampta bakalım nasıl sesler duyacağız. Nefes alışından, yürüyüşünden çıkartmaya çalışıyoruz. Çünkü zifiri karanlık. Yavaş yavaş güneş çekildi arkadaşlar. Şimdi biraz içimiz ısınsın çünkü hava ciddi derecede soğudu. Köpekleri biraz besledik. Muhtemelen bu akşam bizimle kalırlar.
Arkadaşlar Kocayayla'dan hepinize günaydın. Tertemiz keskin bir sabah. Ateşimizi yaktık. Çay suyumuzu koyduk. Dün yine bu yaylaya yakın bir yerde yaşayan Hüseyin abiyle tanıştık. Dağlarda, yaylalarda gezmiş. Buradaki bütün yaylaları biliyor. Neyse irtibatlaştık. Böyle dağda yolumuz kesişen insanlarla tekrar yolumuz kesişiyor. Akşam karanlık olduğu için çok kayda basmadım. Şu gördüğünüz yer full yıldızlı. Baya bir gökyüzünü seyrettik ateşin başında. Orman içerisinden sesler geldi ama yanımızda köpekler vardı. Onlar biraz havladı. Gerçi bayağı bir sık havlıyorlardı. Kahvaltıyı yaptıktan sonra bugün memleketimizin çok bilinmedik yaylalarına gideceğiz. Samet bizi alıştırdı zaten yürütmeye. Bayağı bir yürütüyor. Günde 15-16 kilometre orman yollarından, patika yollardan yürütüyor. Bakalım inşallah güzel yaylalar görürüz. Yayla insanlarıyla tanışırız. Biz de karnımızı doyuralım. Sonra yolculuğa başlayacağız.